Committee.
Arjantin'de Türkiye rüzgarı esti. Dünya Organ Nakli Derneği'nin Buenos Aires'teki 29. toplantısında bir sonraki toplantının adresi olan İstanbul'daydı dünyanın gözü. Derneğin 30. toplantısı bir önceki dönem başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın ev sahipliğinde İstanbul'da yapılacak. Bu hem İstanbul'un tanıtımı hem de Türkiye'nin bilimsel arenadaki yeri ve gücü açısından ayrı bir öneme sahip. Şimdiden çalışmalara başlayan Profesör Doktor Mehmet Haberal, Buenos Aires'teki toplantıda Türkiye'yi bir kez daha gururlandırdı. Haberal'a Arjantin'de Başkent Üniversitesi'nden 10 kişilik bilim heyeti eşlik etti. İlgiyle karşılandı Haberal. Özellikle Türk ve yabancı tıp fakültesi öğrencilerinin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Geniş katılım vardı. Papa Francis de toplantıya gönderdiği mesajla organ nakli faaliyetlerine destek verdi.
Dr. Mehmet Haberal, past president of the TTS and chair of the Scientific Program Committee.
Toplantının Bilim Komitesi Başkanlığı'nı yürüten bir önceki başkan Profesör Haberal da tüm katılımcılara teşekkür etti, toplantının başarılı geçmesini temenni etti.
Dear colleagues, I'm really very pleased and honored to be here with you, especially, COVID-19 pandemic.
Sevgili meslektaşlarım, burada sizinle olmaktan dolayı mutluyum ve onur duyuyorum. Pandemi sürecinin devam etmesine rağmen çoğunuzun toplantıya katılım sağlaması memnuniyet verici.
Actually continuing this pandemic, in spite of
Derneğin eski başkanı ve Bilimsel Program Komitesi Başkanı olarak bu başarılı toplantıyı Buenos Aires'te düzenlemek için çok sıkı çalıştık.
that, many of you were participating in this meeting.
Dernek Başkanı Marcelo Kantarovich'e özel teşekkürlerimi sunuyorum.
Actually, as the immediate past president and also chair, just really see important for instance, a very simple example
Ayrıca Dünya Organ Nakli Derneği'nden herkes de harika bir iş çıkardı. Onlarla da gurur duyuyorum.
Bilindiği gibi organ nakli hayat kurtarır.
During my medical student period and residency period, whenever, connect every kidney patient come to hospital, we're seeing that very often
Papa'ya da teşekkür ediyorum. İki kez Vatikan'a gittim ve kendisi her zaman etkinliklerimizi destekledi. Bu benim Buenos Aires'e üçüncü ziyaretim.
important, this donor with transplantation, this donation is important.
Bu toplantının başarılı geçeceğine ve birçok yeni bilgi sunulacağına eminim. Her zaman söylediğim gibi kadavradan organ bağışını arttırmalıyız.
Now, finally, I'm really pleased and honored to be here with you.
Herkese çok teşekkür ederim.
And once again, thank you all of our colleagues.
Profesör Haberal, pandemi ve organ naklinin geleceğinin konu alındığı önemli oturumlarda da başkan koltuğundaydı.
Something, is able to kidney transplant. Yes, Dora, thank you. It's the
Thank you. Thank you for the
Tom Starzl Award.
Başkent Üniversitesi'nin koyduğu Tom Starzl ödülüyle TTS ödüllerini sahiplerine Haberal verdi. Ve toplantının son gününde gündem İstanbul'du. Haberal kürsüdeydi. İstanbul'u anlattı. Tüm meslektaşlarını Türkiye'ye davet etti.
Transplantation Society meeting in Istanbul, in Turkey. You know, Istanbul, many of you know that it's almost middle of all.
Dünya Organ Nakli Derneği'nin 30. toplantısı Türkiye İstanbul'da. İstanbul birçoğunuzun bildiği gibi neredeyse dünyanın ortasında.
I summarized like this. Easy to come to organize in the
Şöyle özetliyorum, gelip gitmesi kolay bir yer.
Transplantation Society meeting in Istanbul, in Turkey.
Başka bir yerde durmanıza gerek yok. Sadece uçağa binin, İstanbul'a gelin.
You know, Istanbul, many of you know that they take the plane and is our very special guest in Istanbul.
Bu nedenle Dünya Organ Nakli Derneği'nin bütün üyelerini, özel konuklarımızı İstanbul'a davet ediyorum. Umarım İstanbul'daki toplantıda Buenos Aires'teki bu toplantı gibi başarılı olacak.
I hope that this Istanbul meeting also will be as successful as like, meeting in here, and will provide whatever you need.
Açıkçası İstanbul'daki toplantıya ilişkin tanıtımlar neredeyse bir yıldır sürüyor ve tüm imkanları kullanmaya çalışıyorum.
Just, really, I'm sure that many of you already, visit Istanbul, but historical and natural, it's really, it's a wonderful city.
İstanbul'a geldiğinizde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızdan emin olabilirsiniz. İhtiyacınız olan her şeyi sağlayacağız. Eminim çoğunuz İstanbul'u ziyaret etmiştir. Tarihsel, doğal, harika bir şehirdir. Geldiğinizde dinleneceksiniz ve organ nakli etkinliklerinin geleceğine yönelik çalışmak için enerji kazanacaksınız.
You stay there, you will <laughs> rest, and you will get more energy to work future transplantation activities.
Hepinize teşekkür ederim. İstanbul, Türkiye'de görüşmek üzere.
See you all in Istanbul and Turkey. Thank you, Marcelo. Thank you. Greetings.
TTS'in standı da İstanbul 2024 afişleri ve görüntüleriyle donatıldı. Dünyanın öbür ucunda takip edilen İstanbul görüntüleri gururlandırdı Türkiye'yi. Dünya 2024'te İstanbul'da buluşacak. Cumhuriyet'in 100. yılındaysa Ankara'da. İşte bu bilimsel takvimin ayrıntılarını ve Arjantin çıkarmasını yurda dönüşünde Esenboğa Havalimanı'nda Kanal B'ye değerlendirdi Haberal.
Dünya Organ Nakli Derneği'nin ki sizin söylediğiniz gibi 2018-2020 Başkanlığını yürüttüm ve o başkanlık dönemim esnasında bu derneğin 30. Kongresinin İstanbul'da yapılması için karar almıştık. Ve o karar çerçevesinde bütün hazırlıkları yaptık. Tabii 29'u da, yani 29. Bilimsel Kongresi daha önce alınan karar gereği Arjantin'de yapıldı bu. Güney Amerika ülkelerinde yapılan ilk toplantıydı. Hakikaten oldukça geniş katılım vardı. Enteresan, Covid-19'un yaygınlığının hala devam etmesine rağmen asgari 2500 kişi bu toplantıya katıldı. Tabii son gün çok önemliydi, kongrenin kapanış günü. Esas 30. Kongreyi konuşuyorduk. 30. Kongre için bir bakıma bu toplantı yapıldı. Kongre başarılıydı ama hakikaten ya katılımlar bilimsel şeylere de ben bütün her tarafı tabii İstanbul'u hazırladığımız için bütün toplantılar nerede ne var bütün onları yapıyordum. Bütün salonlar bilimsel olarak oldukça aktifti. Mevcut başkan olan Marcelo Kantovic arkadaşıma teşekkür ediyorum. O 30. Kongre ve 2024 işte beni anons etti. Ben çıktım. Ne diyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bir kere daha bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle, şükranla anıyorum. Ve orada 30. Kongrenin İstanbul'da yapılacağını ve bu kongreye herkesi davet ediyorum dedim. Ve ayrıca ilave ettim. Dedim ki bakın bu kongrenin taşıyıcılığını Türk Hava Yolları yapacak. Türk Hava Yolları artık ya dünyanın birçok ülkesine uçmakta. Dolayısıyla 2024'te İstanbul'da hepinizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyacağız. Ve tabii orada hakikaten TTS'nin diğer teknik arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler hazırlamışlar. İşte 2024, işte Türk bayrağı, İstanbul, bütün İstanbul'un videosu dönüyor devamlı bir şekilde. Hakikaten ya adeta şöyle planlamıştım ben. Bir Buenos Aires'e çıkarma yapacağız. Göreceğiz. Hakikaten öyle oldu. Yani geniş kapsamlı bir tanıtım oldu. Ve TTS de hakikaten bu konuda hazırlık yapmış arkadaşlar. Ya ben onlara çok teşekkür ettim. Ben konuşmamı yaptım. İşte indim. İşte orada bütün arkadaşlarım geldiler. Aman birisi bana aman İstanbul'a geliyoruz, aman İstanbul'a geliyoruz. Merak etmeyin. Sizi İstanbul'da ağırlamaktan hakikaten büyük mutluluk duyacağız. Ve şunu söyledim onlara, dedim ki bakın ben diyorum ki İstanbul'a geliş de kolay, İstanbul'dan gidiş de kolay. Siz gelin, bizim özel misafirimiz olacaksınız ve inanıyorum ki İstanbul'da kaldığınız sürece de Ülkenize döndüğünüz zaman enerji kazanmış olarak döneceksiniz. Tabii herkesi bir kere daha İstanbul'a davet ettim. Dünya Organ Nakli Derneği'nin 30. Kongresi İstanbul'da inşallah yapılacak ve inanın bugünden itibaren de zaten çalışmaları başlattık. Öyle ya öyle hakikaten. Çünkü ben oldukça yoğun bir katılım bekliyorum. İşi şöyle özetleyelim. Seneye 100. yıl nedeniyle Ankara'da 3 tane kongre düzenliyoruz. Yani dünyayı Ankara'ya getiriyoruz inşallah. 2024'te de Dünya Organ Nakli Derneği'nin 30. kongresini İstanbul'da yapıyoruz ve dünyayı İstanbul'a getiriyoruz. Ne diyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkemiz içinde biz gereken neyse çok şükür onu yapıyoruz ve ne diyorum? Bu ülkenin ay yıldızı bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz.
Profesör Doktor Haberal'a Buenos Aires temaslarında eşlik eden, çektiği görüntüleri Kanal B ile paylaşan Başkent Üniversitesi Genel Koordinatörü Feyyaz Artukoğlu da izlenimlerini aktardı.
Hocam her şeyi özetledi. Bu kongrede hakikaten 2024 İstanbul vurgusu çok ön plandaydı. Hocam da sağ olsun son kapanışta bunu o kadar güzel vurguladı ki zaten size gönderdiğim videolarla, resimlerle bunu anlatmak değil de görerek hissedeceğinize eminim. İyi ki hocamız var. İyi ki böyle bir başarının yine tanığı oldum.
Haberal'ı karşılamaya gelen Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal'la Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu da 2024'te İstanbul'da yapılacak toplantıya dikkati çekti, Haberal'a teşekkür etti.
Tabii hocamızın Dünya Organ Nakli Derneği'nin bir önceki başkanı ve bu kongrenin de bilimsel organizasyonun başkanı olması Türkiye açısından son derece önemli ve anlamlı. Devamında da 30. Kongrenin Türkiye'de, İstanbul'da yapılması ülkemizin tanıtımı ve bilimsel arenadaki gücünü göstermesi yönüyle de çok anlamlı olacak. Onun öncesinde gerçekleştirilecek olan ülkemizin kuruluşunun 100. yılına yönelik 3 kongrede bu alanda hem Başkent Üniversitesi'nin hem de Türkiye'nin bu organ nakliyle ilgili yaptığı çalışmaların daha kapsamlı bir şekilde bütün dünyaya tanıtımı nedeniyle ayrı bir anlam ve önem ifade ediyor. Bütün bu gayretleri ve çalışmaları nedeniyle Sayın hocamıza özellikle üniversitemiz adına teşekkür ediyorum. Emeklerinin sonucunu inşallah ülke olarak göreceğimizi umuyorum.
Gene büyük bir bilimsel arenadan döndü hocamız. Türkiye olarak, başkent olarak da biz orada zaten de vardık. 10 arkadaşımız orada bildirileriyle, konuşmalarıyla bilimsel platformda yerlerini aldılar. Şimdi hocamızın da söylediği gibi çalışma zamanı. 2 sene çok çabuk geçiyor. Şimdiden muhtemelen hemen çalışmaya başlayacağız. Ama İstanbul'da 30. Dünya Transplantasyon Kongresi'nin düzenlenmesi hem ülkemizin tanıtımı hem başkentin tanıtımı açısından çok büyük bir fırsat.
Tüm bu alın terinin tek amacı var Haberal için. Ay yıldızlı Türk bayrağının her zaman dünyanın en tepesinde dalgalanması.
Şimdi işin özeti, hani derler ya, ektik, büyüttük ve hasatını yaptık. İşin özeti bu. Onun için hakikaten bir kere daha söylüyorum, ne mutlu ki ülkemiz var. Görevimiz bu ülkemizin ay yıldızı bayrağını dünyanın en tepesine dalgalandırmaktır. İnşallah yine 2024'te de İstanbul'da hakikaten bütün dünya oraya gelecek, o bayrak böyle yukarıda dalgalanacak. Çok teşekkür ederim.